Hepinize ama hepinize selam. Roblox'la geri döndüm. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bu oyunu ben birkaç kere oynadım. Ama sonunda da gördüm, tamam mı? Tamam mı arkadaşlar? Şimdi ben bu oyunu oynayacağım. Oyunun adını da söyleyeyim. Troll bağlantı şey kulesi, öyle bir şey. Troll bağlantısı kulesi gibi bir şey. Şimdi arkadaşlar buraya ışınlanıyoruz. Buradan merdivenden çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi böyle buradan gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Tabi de bilmeyenlere şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu oyun bir imkansız bir oyun. Ve para harcayarak şunu alabiliyorlar arkadaşlar. İnşallah burada görebiliriz. Tokat eli. Yani tokat atabiliyorlar bize. Ama yalan söylemeyelim. Gerçekten tokat atıyorlar. Bazen para vererek hile yapabiliyorlar arkadaşlar. Böyle parkurlar var. Ben düşünce bazen şey oluyor. Sinirleniyorum. Ama bir şey yok yani. Şöyle ilerliyorum. İlerlemeye çalışıyorum daha doğrusu. Ay. Bu beyazlar değince canınız azalıyor ama çok değerseniz ölebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi burası ne? Bunu anlatacağım. Belki bilenler vardır ama yine de anlatayım. Burası böyle bastığınızda siliniyor. Ve burada bir buton var, görüyorsunuz şöyle karşıda. Bu siyah yerde orayı silebiliyorlar ve gittiğimizde de hop aşağıya ölebiliyoruz. O yüzden bu beni çok sinirlendiriyor. Yani neden böyle bir şey yapıyorsunuz yani? Haksızlık yapıyorlar. Resmen geçmeyin yani diyorlar. Evet, şimdi yani bir de arkadaşlar şu bedava şey var şurada falan. Tıklıyorum. 35 dakika oyna bunu veriyor. Hızlandırıyor bizi. O yüzden burayı geçebiliyoruz. Zaten işte tokat dediğim bu. Yani eli gördünüz mü? İnsanlar böyle bilerek tokat at, işte uçmak. Yani şununla uçabiliyorlar, onunla tokat atıyorlar. Yönetici olup oyunu yönetiyorlar mesela. Ben oyunun sonunu gördüm. Ama söylemeyeceğim. Oyunun sonunu şey yapacağız arkadaşlar. Bazen bizi çok trollüyorlar. O yüzden ben de onları trolleyeceğim. Ama kötü niyetimden değil. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Parkur direkt şöyle arkadaşlar. Yukarıdan iyice göstereyim. Aşağıda göstereyim. Şöyle. Hayır. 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 Bu arada beğenilerimiz çok az oluyor. Takip etmelerimiz de çok az oluyor. O yüzden lütfen beğenip abone olur musunuz? Ve yorum atar mısınız? <laughs> Ne diyeceğim unuttum. Arkadaşlar bu oyunda bir bildiğiniz varsa yoruma yazabilirsiniz bu oyunda. Duydunuz mu o şapla? İşte tokat atma sesi arkadaşlar. Bildiğiniz ya yukarı ya aşağı götürüyor bizi. Şöyle çarpılıyoruz resmen. Yani anlamadım hiç. O yüzden bu oyunu profesyonel oldum. Böyle. Arkadaşlar oyunu nasıl bulduğunuzu yazar mısınız? Çünkü böyle hoşuma gidiyor siz yazınca. O yüzden <laughs> aa, nasıl kızı? Oo, kızı tokatladılar bence. Ay bismillahirrahmanirrahim. Tövbe estağfurullah. Geçtim, geçtim. Bismillah, geçtim de geçtim. Oh oh geçtim. Nasıl bir şarkı uydurdum ben ya Allah'ım ya. Ay. Çok korkuyorum. Au. <laughs> Au. Bismillah. Allah'ım. Allahu Ekber. Bazen oyun donabiliyor arkadaşlar. Bazen oyun donabiliyor dediğim gibi ama çok zor. Yani parkur oldu. Çok zor bir parkur diyeyim. Ne diyeyim ya? Böyle işte. Çok zor gerçekten. Ben buraları geçmek için çok uğraştım. Şu an ölebilirim diye korkusu beni çıldırtıyor. O yüzden parkuru sizinle paylaşmak istedim.
Şimdi arkadaşlar ben burayı geçeceğime 1000 kat şey nasıl geçeceğim yani? Şuradan dokunduğumuzda yerler siliniyor ama yine de kolay. Bu aşırı zor. Yani hiç düşmedim buradan ama yani korkutmacı değil. Korkutmadı değil ama. Ha. Bir ölme sesi geldi. O kimin de acaba? Yavaş git kırmızı öldürmeler. Öldürür yazması gerekmiyor mu? Yavaş git kırmızı öldürür. Ben mi yanlış okuyorum yoksa? Öldürmeler. Aa, çok zor. Anam bismillah. Hızlı hızlı gittim. Ama yaptım mı? Yapmış mıyım? <laughs> Ay arkadaşlar burası çok kötü. Yer siliniyor. Höt bismillah. Höt bismillah de. Anam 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 anam. Anam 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 anam. Ses yankılandı gibi yaptım. Gitmeyin. Kanmayın bu yalana. Aa, düşmediler. Yeah. Ben de ölmem herhalde. Teşekkürler iyi kardeş. Çok seviyorum. Çok seviyorum iyi insanları. Çok seviyorum. Çok. Çok. Siz de böyle iyi olun arkadaşlar. Bunun gibi trollcüler olmayın. Troll yapmayın. İşte böyle ekrana yazı falan koyalım mı? Bunu asla yapmayın. Troll. Al, al. Al. Ay. Korktum bir anda. Aslında düşmemiştim ha. Başka bir yere düşmüştüm. Tepeye mi kalkmıştım? Merhaba. Selamünaleyküm kardeş. Bu nasıl bir karakter? Oo. Kardeşim. Dur ben burada yapacağım.
Anam. Olmuyor. Oh. Allah'a şükür. Şükür şükür. Arkadaşlar para niyetine insanlar alabiliyor şeyler. Güçlendiriciler. Ama oyunda hiçbir şeye para harcamayın. Çünkü dolandırıcı olabilirler bir oyun diye sonuçta. Ya da başka bir şey de olabilir yani. Ben oyunlarda para harcamayı sevmiyorum. Para harcamayın bence. En iyisi. Para harcayacağınıza kendi el emeği şeylerinizi yapın. Mesela ben hiç bu karakterde para kullanmadım. Ama yani ben oyunlara para yatırmayı hiç sevmiyorum. Yani neden olduğunu bilmiyorum. Ne bileyim ben. Hiç hoşuma gitmiyor. Hiç yani. Rahat etmiyorum. Arkadaşlar bu parkurun sonuna gelecek miyiz bilmiyorum. Çünkü sürekli düşüyorum. Bence güzel oynuyorum. Yani yazar mısınız? Yani bu parkurun sizce hangisini geçebilirsiniz, geçemezdiniz diye yazabilirsiniz. Arkadaşlar birazdan bitireceğim. Neden? Çünkü yani bitirmek istiyorum yani. Çocuk bana troll. <gasps> Tokat attı bana çocuk. Sen kime tokat atıyorsun? Öykü Danacı'ya kime tokat atıyorsun? Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Şaka şaka ağlamıyorum. Hep güçlü durun arkadaşlar böyle şeylere. Aslında gerçek hayat gibi bu oyun. Çünkü hep böyle bir hedefin var diyelim. O tam ulaşacaksın, düşüyorsun. Ya düşmek derken hiç ulaşamıyorsun. Bir şey oluyor işte. Bazı kardeşler böyle ben de ulaşacağım, ben de onu istiyorum diye şey yapabiliyorlar. Allah! Ay. Dur.
Evet arkadaşlar, oyunumuz nasıl yorum yazmayı unutmayın. Abone olup beğeni atmayı unutmayın. Abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yorumları da istiyorum. Bildirim tuşu var. O bildirime basarsanız ben video attığımda hemen ding diye sizden gelebilir. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Bay bay. Yoksa like atmazsınız. Evine gelirim. Aa! Bay bay.